Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Üçüncü cüzün Ed-Dersü Thamin vel Işrun 28. dersinde başlığımız El Müzekker vel Müennes. Evet, hâzâ racul, hâzâ kitabun, hâzihi imra'atun, hâzihi dârun. Bu nedir? Müzekker, bu müzekker, bu müennes ve bu da yine müennestir. Müzekkere işaret ederken hâzâ, hâzâ, müennese işaret ederken hâzihi, hâzihi. Evet, feta, esed, kamer, hisan, kürsi, bab, züheyr. Bunlar bakın müzekker kelimeler. Fetatun, lebu'e, lebu'e ne demiş aşağıda? Lebu'e, unsa el esved, yani dişi aslan. Şems mesela, bu da bakın mecazi müennes. Hicr. Hicr için ne demiş? El hicr unsa el hayl. Atın dişisidir. Ve emmel feres fe yutlak ala zükurul hayl vel inasiha. Feres ise hem müzekker hem müennes için kullanılır. Demek ki hicr atın dişisine söyleniyor. Ayın, göz, vücuttaki çift azalar. Bakın bunlar müennestir. Suat ise bu da hakiki müennes. Zeynep, Meryem gibi. El müzekker, bakın kavaitte ne diyor? Huve ismun yesihhu en tuşire ileyhi bi kavlike hâzâ. Hâzâ ile işaret etmen sahih olan isimdir. İlk örneklerde olduğu gibi. Müennes ise huve ismun yesihhu en tuşire ileyhi bi kavlike hâzihi. Hâzihi ile işaret etmen uygun olan isimlerdir. İkinci örneklerde olduğu gibi. El müzekker vel müennes el hakikiyyani vel mecaziyyani. Hakiki ve mecazi müzekker ve müennesler. Racul, gulam, hisan, himar, cemel, feta, Ömer. Bunlar nedir? Müzekkerdirler ve hakiki müzekkerdirler. Kamer, babun, kitabun, re'sun, bi'run, kevkebun, keysun. Bunlar mecazi müzekkerdirler. Yani bakın racül hep erkekliği anlatıyor bunlar. Erkek, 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 erkek. Ama mesela kamer, kamerde bir erkeklik yok. Babun kapı diyoruz. Bunda bir erkeklik yok. Dolayısıyla bu mecazi müzekker. Mecazi müzekker. Bunlar ise hakiki. Peki imraetun, katibetun, hadicetun, nakatun, etan. Etan nedir? Burada el atan, unsa el hamir. Yani eşeğin dişisi etan. Evet, burada sırtlan. Evet, dabu sırtlanın müennesi, hirre kedi. Evet, bütün bunlar dişileri anlatıyor. Dolayısıyla bunlar hakiki müennes. Hakiki müennes. Peki Sinnun, riclun, yedun, rükbetun, erdun, sema, kebet bunlar ise müennestir ama hakiki değil. Mesela diş derken bu bir dişiliği anlatmıyor. Ricilin ayak derken dişiliği anlatmıyor. Bunlar da mecazi müennestir. El kavaid ne diyecek? El müzekkerul hakikiyyü, hakiki müennes, ma yedullu ala zekeri minen nas evil hayvan. Yani insanların ve hayvanların erkeğine delalet edenlerdir. Vel müzekkerul mecazi, mecazi müzekker ise ma yuamelu muamelete zukur minen nas evil hayvan, evet müzekker muamelesi yapılan ve leyse minha kel emsile saniye. İkinci örneklerde olduğu gibi. Yani insan ve hayvanlardaki müzekkerlikten farklı olarak kendilerine müzekker muamelesi yapılanlardır. Vel müennetul hakikiyyu, hakiki müennes, ma yedullu ala unsa minen nas evil hayvan kel emsileti salisi. Üçüncü örneklerde olduğu gibi hakiki olarak dişiliğe delalet edenlerdir. Mecazi müennesler ise kendisine müenneslik muamelesi yapılanlardır dedik. Peki alamatut te'nis. Te'nis alametleri. Katibe, şaire, müştehide, şecere, saide, azime. Evet, sonundaki t'ler ne olmaktadır? Hepsi müenneslik alameti olmaktadır. Buna biz ne diyoruz? Ta'i merbuta diyoruz. İkincisi selma, da'va, buşra, zikra, selva, uzma. Evet, sonlarındaki maksur elifler. Bunlar hepsi ne oluyor? Müenneslik alameti oluyor. A diye uzatıyor. Yine burada ise hasna, hadra, hasna'u, hadra'u, erca'u, beyda'u, necla'u. Necla nedir? El-vasi'a, şakul ayn. Yani gözdeki çizginin işte genişliğidir. Bu kuhla ise el mekhule el ayn hilkaten, yaratılıştan gözün sürmeli olmasıdır. Evet, bunlarda da bakın memdut elif var. Memdut elif. Şu sondaki topak hemzeden önceki elif. Memdut elif var. Bu yüzden bunların hepsi hemzedir. Evet, li te'nîthi selâthu alâmâtin. Müennesliğin üç alameti vardır. Ettâil merbuta. Evet, kapalı T ilk örneklerdeki. Ve elifu te'nîth el maksura. Maksur müenneslik elifi. Elifuhul memdude. Memdud müennes elifidir. Evet, et-temrin alıştırmalarda ne diyor? Beyin el müzekkere vel müennesel hakikiyeyni vel mecaziyeyni ve alametet te'nîthi mimma ye'ti ve müenneslik alametlerini de söyle diyor. Evet, misafir bu nedir? Mecazi müzekkerdir. Çünkü dişi birini, erkek birine hakiki olarak işaret etmiyor.
Mecazi müzekker. Cemel ise hakiki müzekkerdir. Çünkü bu hayvanlardan erkeğe işaret ediyor. Hakiki müzekker. Sunduk, bu da hayvan veya insan müzekkerine işaret etmiyor. O zaman mecazi müzekker. Mecazi müzekker. İlyas, bu hakiki müzekker. Çünkü insana işaret ediyor. Hakiki müzekker. Ali yine hakiki müzekker, değil mi? Peki alim, bu da hakiki müzekker. Çünkü insana işaret ediyor. Hakiki müzekker. Bustan. Bustan ise insana veya hayvana işaret etmiyor. O zaman mecazi müzekker. Mecazi müzekker. Beyrut yine insana ve hayvana işaret etmiyor. Mecazi müzekker. Fakat buna biz Devletü Beyrut diyeceğimiz için mecazi müennes diye düzeltelim. Mecazi müennes. Mekke, bu da mecazi müennestir. İnsana ve hayvana işaret etmiyor. Dimaşk, bu da Medinetü Dimaşk. Başındakine itibar edeceğiz. O yüzden bu da mecazi müennestir. Müennes. Peki sakfun, tavan. Sakfun, bu da nedir? Mecazi müzekker. Evet. Rahmetun, bu da mecazi müennes. Dişiliğe, yani hayvana, insana işaret etmiyor. Mecazi müennes. Cev'an. Cev'an ise yine aç birine işaret ediyor. Bu da hakiki ve aç birinin sıfatıdır. Hakiki müzekker. Cev'a, bu da hakiki müennes. Çünkü aç bir hayvan veya insana işaret ediyor. Hakiki müennes. Ernep, bu da bir hayvana işaret ediyor. Dolayısıyla hakiki müzekker. Hakiki müzekker. Evet, hamatun kaynana demek. Dolayısıyla bu da hakiki müennes. Hakiki müennes. Peki burada tal'a ismu racul. Bu da nedir? Burada tal'a müzekkerdir. Bunun sonundaki T bizi yanıltmasın. Yani bu sondaki T müenneslik T'si değil. Dolayısıyla bu da hakiki müzekkerdir. Hakiki müzekker. Peki Hims, bu da şehir ismi. Dolayısıyla mecazi müennes. Mecazi müennes. Evet, raha bu el değirmenidir ve müennestir. Müennestir. Bu da nedir? Mecazi müennes. Çünkü hayvan veya insana işaret etmiyor. Meryem hakiki müennes. Hakiki müennes. Safra, bu da sarı. Bu da mecazi müennes. Mecazi müennes. Bu da saada, bu da sonundaki elifle esat mutlu manasında, en mutlu. Bu da mecazi müennes. O sondaki maksur elif müenneslik alametidir. Ebyat, bu da mecazi müzekker, renk anlatıyor. Erkek veya dişi hayvana işaret etmiyor. Evet, burada fudla eftal, bunun müennesidir. Bu da mecazi müennes, en eftal manasında. Hesap, Bu da mecazi müzekker. Tavilun uzun. Bu her şey için kullanılabilir. Bu da mecazi müzekker. Kalem mecazi müzekker. Peki Ömer hakiki müzekker. Hakiki çünkü insana işaret ediyor. Muhammed yine hakiki müzekker. Fehzun, evet, uyluk kemiği ve uyluk kemiği çift olduğu için bu da müennes ama nedir? Mecazi müennes. Peki katip hakiki müzekker. Mahmud hakiki müzekker. Ve memduh bu da insan ismi olarak kullanılırsa hakiki müzekker olarak ne yapılacak? Söylenecek. Peki burada kaldık. Gelecek bölümde diğer başlıkla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.